Herkese merhabalar. Bugün de sizlere Trendyol'dan yapmış olduğumuz alışveriş sonucu elimize gelen ürünü teslim aldık. Bakalım ürün sağlam mı? Herhangi bir arıza, herhangi bir üründe bir zedelen var mı? Bunun testini yapacağız. Tabii siz de internetten biliyorsunuz, dünya genelinde Kasım ayına özel indirimler devam ediyor. Hatta Kasım'ın son haftası da indirimler yine aynı şekilde devam edecek. Biz Trendyol Express aracılığıyla bunu aldık. Gerçekten çok hızlı bir şekilde geldi. Hadi bakalım içinden neler çıkacak. Hadi başlayalım. Evet, indirimleri takip ediyordum ben zaten internet üzerinden. Bunun gerçekten 200 TL altına düştü. Hemen anında sipariş verdim. Yani şu anda baksanız internette fiyatlara baktığınızda hep 200 TL'nin üzerinde. Ama ben bunu 164 TL'ye Trendyol'un yapmış olduğu Cuma indirimi sonucu aldım. Gerçekten ürün çok hızlı bir şekilde geldi. Ürünü o kadar güzel paketlemişler ki gerçekten çok hoşuma gitti. Bu ürün biliyorsunuz ki 4 kademeli. 4 kademeden oluşuyor ısı sistemi. En düşük ısısı 160 derece, en yüksek ısısı ise 220 derece. Gerçekten seramik bir şekilde gelmiş. Bakalım ısı ayarları, ürünü şöyle açtığımızda gerçekten tarak şeklinde olması benim çok hoşuma gitti. Ayrıca değerli takipçilerim, şöyle bir size güzel bir şey söyleyeceğim. Bu ürünü Şubat'ta 14 Şubat Sevgililer Günü eşinize, sevgilinize, kız arkadaşınıza, dostunuza, annenize, yengenize, teyzenize hediye olarak alabilirsiniz. Gerçekten çok şık bir ürün.
Evet, burada da gördüğünüz gibi farklı farklı ülkelere göre dilleri bulunmakta. TR'yi gördüğümüzde TR'de burada yazıyor. Düzleştirme ve dalga verme özelliği, seramik kaplı tarak şekilleri, maksimum 220 derece ısı değeri en yüksek, 4 kademeli LED ısı ayarı, hızlı ısınma, düğme kilitleme fonksiyonu, 360 derece dönen asma halkalı güç kablosu, ısıya dayanıklı koruma kapağı, son olarak da 60 dakika kullanılmadığında otomatik olarak kapanıyor. Yani bu ürün 60 dakika kullanılmadığında ürün otomatik olarak kapanıyor. Burada bakalım başka bir şey var mı? Gerçekten ürünün kutusu, ambalajı falan güzel. Benim çok hoşuma gitti. Fakirin bu akıllı ürünü. İllusion Efek elektrikli fırçası. Bakalım gerçekten başka bir şey var mı? Şöyle çıkaralım. Kablosunun kalınlığına baktığımızda, ürüne baktığımızda ürün bu şekilde. Bakın ürünün en güzel yanını biliyor musunuz? Bakın ürün bu şekilde dönüyor. Demiştik ya 360 derece ürün hızlı bir şekilde dönüyor. Yani kabloyu siz çevirmenize gerek yok. Ürün zaten burada otomatik olarak dönüyor. Gerçekten seramik kaplı güzel bir ürün. Bakalım burada ne göstermiş. Burada da aynı şekilde 4 farklı net. Şurada butonumuz var. Açma kapama tuşu. Burada da bunun ayarlarına göre siz ısı değerlerini ayarlayabiliyorsunuz. Şey güzel ya, 60 dakika içerisinde ürünü kullanmazsan eğer şarjı otomatik olarak kendini kapatıyor. Isınma devreleri otomatik olarak kapanıyor 60 dakikada. Bu neymiş? Kullanma kılavuzu var burada da. Ürün nasıl kullanılır? Ayrıca burada uygulamaları indirip, fakirin uygulamasını indirip İllusion Efek elektrikli fırça özelliklerinden faydalanabileceksiniz. Başka ne varmış ona bakalım. Şöyle koruyucu bir materyalimiz bulunmakta. Bu da bu şekilde mi takılıyor? Şimdi bu üründen daha önce kullanmadığım için tam profesyoneli değilim. Bu neymiş? Garanti belgesi. O kullanım kılavuzuydu. Bu da garanti belgesi. Fakir Illusion. İllusion Efek kullanım kılavuzu bu şekilde. Garanti belgesi bu şekilde. Gerçekten ürün kullanım açısından bundan kullanan arkadaşlarım var. Gerçekten çok memnunlar. Ben de onlardan görmüştüm zaten. Ayrıca ürünün indirime girdiğini gördüm. Hemen anında siparişimi verdim. Trendyol Express olarak verdim. Çünkü biliyorsunuz ki Kasım ayı içerisinde kargolar çok yoğun bir şekilde çalıştığı için siz ürünlerinizi Kasım değil de Aralık, Ocak'ta dahi alabilirsiniz. Şuna bakalım, şu neymiş? Bu da güzel böyle süet tarzında bir kaplama şeklinde geldi. Gerçekten bu da güzel. Evet değerli takipçilerim, başka bir internet alışverişimizde görüşmek üzere. Ben bu ürünü kullanayım, test edeyim. Ondan sonraki videomuzu sizinle paylaşacağız. Ürünü şimdi değil, biraz önce test ettim ben. Ürün çalışıyor. Bunun günlük yaşamda bir kullanayım. Bir hafta 10 gün bir zaman geçsin. Ürünün memnuniyetin altında yorumlarımızı gerek videoyla sizlerin üzerine Hizmeti sunacağım. Yayından izleyebileceksiniz. Ben bunun hizmetinden bakalım memnun kalabilecek mi? En çok hoşuma giden şu ya. 360 derece dönüyor ya. Bu gerçekten çok güzel. Siz de dediğim gibi sevdiklerinize böyle bir ürünü hediye edebilirsiniz ama Trendyol indirim günlerini, fırsatlarını yakalarsanız gerçekten çok uygun fiyata bir ürüne sahip olacaksınız. Bir de değerli takipçilerim, bu üründen kullananlar varsa memnuniyetlerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz lütfen. Gerçekten bu üründen almak isteyenler varsa hem onlara yardımcı oluyor hem de ilerleyen dönemde almayı düşünenler olursa onlara da ekstradan yardımcı olacaktır. Çok teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için. Dediğim gibi internet alışverişi hız kesmeden devam edecek. En güncel ürünler, akıllı cep telefonları, bilgisayar yazılımları, donanımları, cep telefonu sorunlarıyla da videonun altına hızlı bir şekilde yazın. Kanalımızda 300'e yakın teknolojiye dair cep telefonu videoları bulunmakta. Kanalımıza abone olarak videoları daha yakından izleyebilirsiniz. Biz bu ürünü bir test edelim. Ondan sonra tekrar sizinle karşı karşıya geleceğiz. Şimdilik hoşça kalın.